Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Uygun fiyatlı ve adam akıllı her oyunu kaldıracak bir sistem yapacağız birlikte. Siz de istiyorsanız sipariş verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, buraya MSI'nin anakartlarından birisini kullanacağız bu sistemde. Ekran kartı falan olacak, ekran kartsız falan olmayacak, merak etmeyin yani. MSI Pro H610M-E modelini kullanacağız bu bilgisayarımızda. İşlemciye geçelim. İşlemcide Ryzen 5 5600 kullanacağız. AMD'den kullanıyoruz. İlerliyoruz yine. Bende de Ryzen 7 var. Ryzen 5 5600'de yeterli ama 3000'li serilerden olmasın yani. Arkadaşlar diyorum ve RAM'lerimize geldiğimizde arkadaşlar, RAM'lerimiz Kingston olsun. Kingston HyperX, Kingston diye yazılıyor gerçi o. HyperX RAM'lerini, RGB'li RAM'lerini tercih edeceğiz arkadaşlar. 32 GB olmak üzere DDR4, zaten anakartımızda DDR4 desteklediği için şey yapıyoruz. Burada SSD'miz yine Kingston olacak arkadaşlar. Benimkinin şunun şu var ya arkadaşlar benimki. Bunun arkadaşlar 2 TB'lik versiyonu arkadaşlar. Bakın Kingston'ın RAM'leri, ay Kingston'ın SSD'leri çok pahalı olduğu için 2500 lira yani. Aslında çok da pahalı değil günümüz piyasasına göre. Ryzen 5'i sıvı soğutmaya gerek yok çünkü yani çok da ısınmaz diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Kasa konusunda da bilmiyorum. Yani kasa değişebilir. Kasayı siz karar verebilirsiniz yine arkadaşlar. Ben kasada daha bilmiyorum yani. Kasada beyaz bir oyuncu kasası olmasını her zaman tercih ederim arkadaşlar. Ben şimdi ekran kartına geçelim arkadaşlar.
Ekran kartımızda ne olsun abi? 4060 olacak tabii ki. Ne olacak başka yani? Şimdi abi Asus'un GeForce RTX 4060'ını kullanacağız bu sistemde. Arkadaşlar 15.000 lira, yapacak bir şey yok. Adam akıllı oyunları oynatabilecek bu var. Aynı zamanda test ediyoruz bu arada. Kaç bin liraya falan geliyordu. Beyaz kasa diyeceğiz. Oyuncu kasası. Bu arada her şey beyaz olacak. Beyaz gerçekten güzel. Arkadaşlar ben burada neydi lan onun ismi? İşte dur, şimdi hatırlarım ben. Önüme çıkar arkadaşlar birazdan. Kasanın şeyini biliyorum. Çok kaliteli bir kasa kendisi bu arada. Şu an seçeceğimiz bu değil bu arada. Yanlışlıkla tıkladım bunu. Dur, altlarda kalmış olabilir. Markası Rampage modelini unuttum. Şimdi siz görüyor olabilirsiniz. Ama ben şu an görmüyorum arkadaşlar nedense. Rampage Lopi'nin 7-12 santimlik bir kasası içine uyacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın sepetimize şimdi bakalım arkadaşlar. Bakın 5 tane ürün olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane olması gerekiyor. Pardon. Ama şimdi işlemci soğutucuya geleceğiz. Geçeceğiz. İşlemci soğutucumuzda bakalım ne olacak. Ben de HyperX'in bir şeyi var galiba. Hyper 212 bilmem nesinin bir şeyi var. Arkadaşlar burada da ne gibi bir marka yeterli olur bize arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar hey ile başlıyor. Hyper'dı herhalde onun markası ya. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar yani. Soğutucu içinden de çıkıyor diye biliyorum ama render işleriyle falan uğraşıyorsanız Dark Freezer güzel marka abi. Gayet ideal. Ryzen 7 7800 800X almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi monitör kısmına geldiğimizde Monitörde MSI kullanacağız arkadaşlar. Excalibur hiç tavsiye etmem arkadaşlar. Asla almayın. Yani çok düşüyorlar. Yani saçma sapan bir şekilde düşüyorlar arkadaşlar. MSI'nin 23.8 inçlik kaç yüz hertz. Dur bir, bu değil arkadaşlar. En az 144 Hz bir monitör almanızı her zaman tavsiye ediyorum arkadaşlar. MSI dedik, yok şu anda. Tamamdır. 180 Hz gayet çok iyi arkadaşlar. Gayet iyi diyecektim. Çok iyi arkadaşlar. Rampage'den ilerleyelim. Rampage'in beyaz klavyelerinden birisini seçelim. Beyaz melek olacak. Ve bence her zaman beyaz alın ya. Gerçekten beyaz iş görür. Plover K60 olacak Rampage klavyemiz arkadaşlar. Rampage şimdi de fare yazıyoruz. Bakalım bu Rampage SMX G68 gerçekten sizi götürür. Sonuçta fiyat performans bir sistem toplayacağız arkadaşlar. Kulaklıkta da yine Rampage beyaz kulaklık. Evet arkadaşlar, şimdi evet, çarpmışken Rampage'in Eram H19 modeli de kulaklık tutucumuz olsun bence. Bu Rampage ROG UE beyaz USB 7.1 çok güzel diye biliyorum arkadaşlar ben. SteelSeries'ten de bakabilirsiniz. Beyaz mouse pad diyoruz. Ve arkadaşlar gerçekten çok kaliteli bir mousepad olan işte Ilyukav White Topography Map bilmem nesinin bilmem nesini sepete ekliyoruz. Gerçekten çok kaliteli. Kullanmıştım bir ara.
Evet, genel anlamda bir yayıncıysanız da bir mikrofona ihtiyacınız olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sürpriz bir şey var. Fiyatı kaç lira? Evet, gerçekten bakalım. Çok merak ediyorum arkadaşlar ya, gerçekten yani. Bakıyoruz ve 43 bin lira yani. Her oyunu kaldırabilecek adam gibi bilgisayar 43 bin lira. Gerçekten kaliteli malzemeler kullandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? 21 tane ürün var. Seçili ürünler 13 taneymiş. Benim önceden baktığım şeyler de var böyle. Ben de RTX 4070 Ventus 2X 12 GB olan modeli var arkadaşlar. Çok güzel bir model kendisi. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Sepetimiz 43.500 lira. Adam akıllı her şey dahil arkadaşlar, adam akıllı bir sistem olduğunu düşünüyorum. O zaman görüşürüz ve bay bay.